Kaza akşam saatlerinde Düzce Kalıcı Konutlar Bağlantı Yolu üzeri Cumhuriyet Mahallesi kavşağında meydana geldi. Kalıcı konutlar istikametine gitmekte olan Abdullah Üstüner idaresindeki otuz dört V D M kırk altı plakalı otomobil yolu karşıdan karşıya geçmeye çalışan ve aniden yola çıkan elli beş yaşındaki Ayşe Pehlivan'a çarptı. Çarpmanın etkisiyle havalanan kadın yaklaşık yirmi metre ileri düşerek yaralandı. Yaralı kadın sağlık ekiplerince Düzce Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kaza anı ise çevrede bulunan iş yerlerinin güvenlik kameralarına an be an yansıdı.